Zararlarını öğrenince evinize bile sokmayacağınız şeylerden biri de noodle'lardır. Peki bu hazır noodle'lar ne kadar zararlı? Özellikle son dönemlerde çok tüketilen hazır noodle'lar, çabuk hazırlanışı ve lezzeti ile artık herkesin elinin altında bulunuyor. 3 ila 5 dakika arasında hazırlanan, farklı aromaları olan hazır noodle makarnaları, hem fiyatı, hem çabuk hazırlanması, hem de lezzeti ile başta gençler olmak üzere en çok tüketilen hazır gıdaların arasında yer alıyor. Genel olarak makarna grubunda yer alması sebebiyle zararsız gibi görünse de, hazır noodle'lar bünyeye oldukça zararlı maddeler içeriyor. Hazır noodle nedir? Genellikle paket veya bardaklar halinde satılan bir kurutulmuş erişte türüdür. Noodle'ların genel tipik bileşenleri arasında un, tuz ve hurma yağı gibi ürünler bulunur. Ancak, erişteye aroma veren sos paketlerinde ise tuz, baharat ve sağlığa zarar verdiği düşünülen monosodyum glutamat, msg içerir. Paketlerinde genel olarak bir blok kurutulmuş noodle ile baharat için paket aroma sosu ve yağ bulunur. Ayrıca noodle'ı yiyecek olan kişi, kurutulmuş erişteleri yemeden önce aroma verici sos ile sıcak suda pişirerek hazırlaması gerekir. Hazır noodle'ın zararları nelerdir? Uzak Doğu yemeklerinin vazgeçilmezi olan noodle'lar, son yıllarda oldukça popüler gıda ürünü haline geldi. Ancak yapılan birçok araştırmaya göre, noodle'ların çok da sağlıklı bir besin kaynağı olmadığı gün yüzüne çıktı. Güney Kore'de 11.000 kişi üzerinde gerçekleştirilen araştırmada, özellikle noodle tüketenlerin felç, kalp rahatsızlıkları ve diyabet gibi hastalıklara yakalandığı gözlemlendi. Ayrıca, uzmanlar tarafından yapılan açıklamaya göre, noodle tüketen insanların metabolik sendroma yakalanması durumunda, enerji kontrolünü sağlayamadığı ve dolayısıyla kişide yüksek tansiyon, yüksek kolesterol gibi hastalıkların baş gösterdiği belirtildi. Uzmanların açıklamalarına göre, spor yapan ya da dengeli beslenen kadınların bile haftada 2 kereden fazla hazır noodle tüketmemesi gerekiyor. Besleyici öğelerin yerine katkı maddeleri içeren noodle'ların bazıları, toksik bir koruyucu maddesi olan tersiyer bütil hidrokinon (TBHQ) içerir. Bu katkı maddeleri midede kalır ve sindirim sırasında uzun süre midede kalan noodle'lar birçok ciddi sağlık sorununa yol açabilir. Bunun yanı sıra, tersiyer bütil hidrokinon (TBHQ) koruyucu maddesi bir petrolyan ürünüdür. Tüketiciler, sentetik kimyasal maddenin antioksidan özellikler içerebileceğini göz ardı etse de, bu antioksidanlar doğal antioksidanlardan farklıdır ve vücuda herhangi bir yarar sağlamaz. Ayrıca uzmanlar, özellikle sağlıklı yiyeceklerin tüketilmesini, hazır ve paketli gıdalardan uzak durulmasını tavsiye ediyor.